Evet, hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere aslında Instagram, sadece Instagram değil de hem YouTube, yani sosyal medya mecrasında herhangi bir kitle oluşturmaya çalışıyorsanız bu kitlede yapmanız gerekenleri sizlerle tamamen samimi olarak, metin olmadan, hiçbir şeyi kontrol etmeden tamamen kendi düşüncelerimle paylaşıyor olacağım. Evet, tekrardan hoş geldin. Biliyorsunuz yıllardır e, fotoğrafçılık ve video çekimleri üzerine bu kanalda birçok eğitim içeriği paylaşıyorum. İşte vloglar paylaşıyorum. Aslında kafama ne eserse onu değil, fakat sektörün içine ne dahilse onları paylaşmaya çalışıyorum. Güzel video editleri paylaşmaya çalışıyorum. Editlerin nasıl yapıldığını paylaşmaya çalışıyorum. Çekmiş olduğum sokak fotoğrafçılığı fotoğraflarını nasıl çektiğimi anlatıyorum. Ayrıca gidiyorum sokak fotoğrafçılığı yapıyorum. Vesaire vesaire derken tamamen kendi sektörüme ait olan işlerle sizlerin karşısına geliyorum. Şimdi bu videoyu sadece eğer beni abone olmadan, ya abone ol falan demeyeceğim şu anda, mantık o değil. Abone olmadan gelip sadece Instagram'da ya kitlemi nasıl, nasıl oluştururum diye geldiysen muhtemelen benim kanalımda iki ya da üç farklı içerik bulacaksın. Senin daha fazla işine yarayacak. Ama geri kalanı fotoğrafçılık ve video çekimi üzerine olacak. O nedenle bu videoyu izle ve çık diyebilirim. Anlaşmalı ayrılmış olalım. Bunu dememin yani ana temel sebebi aslında tam olarak videonun konu başlığıyla orantılı. Çünkü bir kanal açıyorsunuz, bir Instagram hesabı açıyorsunuz, bir YouTube kanalı açıyorsunuz. E, fotoğrafçılık üzerine bir şeyler paylaşacağım diyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz işte şey, yeni çıkan bir scooter tanıtıyorsunuz veya bir arabanın incelemesini yapıyorsunuz. Ya konu bulamıyorsunuz ya da hani kanalda böyle çok farklı içerikler olsun istiyorsunuz. Çünkü otomotiv sektörüyle ilgilenen kitle çok başka kitle. Fotoğrafçılık sektörüyle ilgilenen kitle çok başka kitle. E, üç yüz bin takipçiniz olsun, tamam mı? Ama bu üç yüz binin sadece on bini fotoğrafçılıkla ilgilensin. Bu görüntüde tamam siz üç yüz bin takipçiniz var ama aslında sizinle ilgilenen, sizin videolarınız üzerine yorum yapabilen, bunları izleyebilen, gerçekten izlemek isteyen yaklaşık on bin kişilik bir kitleniz oluyor. O nedenle şimdi benim Instagram'a baktığınız zaman otuz bine yaklaşan bir kitle var. Çok takılmadığım bir durum. Yani şu kadar izleyicim olsun, şu kadar takipçim olsun. Kesinlikle hiçbir zaman takılmadığım bir durum. YouTube üzerinde de gene aynı şekilde şu anda sanırım yirmi yedi bin civarında bir e, kitlem var. Buna sen dahilsin veya sen dahil değilsin bilemiyorum. Fakat görmüş olduğunuz gibi aslında YouTube kitlemle Instagram kitlem aynı. Çünkü biliyorum ki bu kitle aslında benim yaptığım işi takip eden, Benim içeriklerimi merak eden, benim kanallarımdan kendilerine bir şey katabilen insanlar. O nedenle YouTube'dan da takip ediyorsa Instagram'dan da günlük yaşantımı takip etmek istiyor. Ve bu benim için üç yüz bin takipçim olmasında çok de- daha değerli bir durum. Çünkü sektörün içinde sektör ile alakalı bilgiler paylaştığım için bu sektörde olan firmalarda dahil şu an o kitle beni takip ediyor. Ama siz eğer ki böyle bir gidişata baş koyduysanız, eğer ki bir komik içerik paylaşımı yapmak istiyorsanız ya ne bileyim kendi aile fotoğrafınızı oraya atmanıza gerek yok. Eğer ki bu işi profesyonel anlamda yapmak istiyorsanız. Ki ben çok profesyonel anlamda yapmasam da yaptığım şeyi severek yaptığım için sürekli bir şeyler atıyorum. Yani bu videoda mesela bu hafta gelen birkaç soru üzerine yapmak istediğim bir video oldu. Kendi kitlenizi nasıl daha sağlıklı bir şekilde geliştirebilirsiniz? O nedenle benim kendi görüşlerim, eğer ki bir şekilde bir kanalınız olmasını istiyorsanız bu kanalın içinde sadece yapmak istediğiniz şeyle alakalı videolar paylaşın. Yani sırf içerik olsun diye gidip başka bir şey anlatmayın. Bu hem sizin izleyicinizi yoracaktır. Çünkü sürekli bir bildirim geliyor ve bu bildirim onların izlemek istediği bir şey değil. Yanı sıra sizin kanalınızın tamamen perspektifini dağıtacaktır. Yani fotoğrafçı mısın? Otomobil sektöründe inceleme mi yapmak istiyorsun? Ya da ne bileyim işte yemek videoları mı yapmak istiyorsun? Çünkü hepimiz bir fotoğrafçı da olsak nitekim, çünkü herkesin elinde bir telefon, mecburen sosyal mecralara girmek için de bir kamera veya bir telefon veya bir aksiyon kamerası kullanmamız gerekiyor. Ama bu süreci iyi yönetebilmek için kitlemizi de iyi ayarlamamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey var. İlk YouTube'a başladığımda bütün yakın arkadaşlarım da dahil herkese bana abone olmasını, beni takip etmesini vesaire istiyordum. Şu an kendi videolarımda bile istemiyorum. Çünkü olmak isteyen kişinin zaten olacağını biliyorum. Yani bu video senin işine yarıyorsa ve kanal içerikleri seninle alakalıysa abone olmak isteyeceğini zaten biliyorum. O yüzden ya abone olun, takip edin, şunu şuradan paylaşın falan dememe gerek yok. İhtiyacın varsa abone olursun. Birlikte güzel eğitim içerikleri paylaşıyor oluruz. Sizi biraz güldürürüm, biraz eğitim veririm. Bu şekilde birbirimizi daha samimi anlamda sevmiş oluruz. Yoksa sen eğer ki benim kanalımla ilgili herhangi bir hissiyat uyan, yani, yani benim kanalımda paylaşılan içerikleri sevmiyorsan zaten bu kanalda işin yok. Ki herkesin beni ya da seni sevmesi gibi bir durum da yok. Sonuçta sen bir içerik paylaşacaksın. Diyelim ki şu mouse'un incelemesini paylaştın ve bir kendi kafana takılan bir şeyi söyledin. Birisi gelecek diyecek ki kesinlikle bu öyle değil. O öyle olsa bile birisi gelecek diyecek ki bu öyle değil. E bu arkadaş ise Ne oluyor? Sizin kanalınızdaki o videodan aslında beslenmeye çalışan ama bu beslenmeyi birazcık da ya kıskançlıktan ya da kinden böyle ters tarafa döndürüp ya bu öyle değil, bu şöyle yapılmaz, böyle yapılır. Sen yap o zaman videoyu, biz izleyelim. Değil mi? Neticede bu çekimleri yapmak, bu paylaşımları yapmak, bu konuşmayı yapmak senin için de benim için de kolay bir şey değil. Üzerine oturup çalışıyorsun. Bunun üzerine bilgiler ediniyorsun. Eğer ki bir şey hakkında gerçekten insanları bilgilendirmek istiyorsan gerçekten hani ben okul hayatımda çalışmadığım kadar YouTube'da eğer ki bir anlatım yapmak istiyorsam o konu üzerine gerçekten çalışıyorum ki yanlış bilgi vermeyeyim. Bilgi kirliliği olmasın. Sizin için de aynı şey geçerli. Yani video yapmak için video yapmayın. Gerçekten eğer ki karşıdaki insana kendi hissiyatınızı aktarabiliyorsanız bu komik bir video da olabilir. Bu eğitici bir video da olabilir. Bunları iyi düşünüp ya karşıdakini güldürebilir miyim gerçekten diye düşünüp ondan sonra bu paylaşımı yapmanız gerekiyor. Ve paylaşım yaptıkça, düzenli paylaşım yaptıkça kendi kitlenizi bir şekilde oluşturduğunuzu zaten göreceksiniz. Çünkü iki adet komedyen olabilir. Yani vlog, vlog demeyeyim, Instagram üzerinde iki tarzda e, komik içerikler üreten iki farklı karakter olabilir. Sen bu karakteri daha komik bulabilirsin ve bu karakteri hiç komik bulmazsın. Senin arkadaşın o karakteri komik bulur, diğerini komik bulmaz. Bu çok normal bir şey. Çünkü hayatlarımız, mizah anlayışımız ve her şeyimiz aslında birbirimizden farklı. O nedenle sen kendi kitleni doğru oluşturursan YouTube üzerinde de Instagram üzerinde de doğru kitleyle bu yola çıkarsan o kitle de seni her adımında destekliyor olacaktır zaten. Ve benim şu anda gerçekleştirmek istediğim ve yaptığım şey bu. Demem o ki çok fazla abonem olsun, çok fazla takipçim olsun değil de aslında bu takipçilerle ben nasıl daha iyi bağ kurabilirim yolunda giderseniz sizler için çok daha iyi olacaktır. Özellikle şimdi Instagram hesabıma baktığınız zaman hani benim öyle yirmi yedi bin bir takipçim var ama attığım videolar gerçekten hani bayağı izleniyor, bayağı görüntüleniyor. Demek ki benim gerçekten yanımda olan insanlar bu videolardan gerçekten bir etkileşim alıyorlar veya ben bu insanlarla bu etkileşimi kurup bu videolarla daha fazla açılmaya doğru gidiyorum. Yani beni sevecek daha fazla insan bulmaya çalışıyorum diyebilirim. Bu süreçte de zaten bir önceki videoma da bakarsanız Instagram üzerine bir ayda Instagram algoritmasının içinden geçin taktikler diye bir video paylaştım. Eğer ki siz takipçi kasmak vesaire istiyorsanız o videomu da izlemenizi öneririm. Çünkü orada da aslında güzel bilgiler vermiştim. Burada da kitle oluşturma amacıyla gelen sorular üzerine böyle bir e, video çekmek istedim. Kendi kitleniz sizsiniz aslında. Senin gibi düşünen, e, senin gibi yol alan, senin gibi fotoğraf çeken, gene kendi sektörümden örnek veriyorum. İnsanlar olduğu zaman bu yolda yalnız yürümemiş oluyorsun. Şimdilik benden bu kadar. Sevgiler, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I get it.